Canım babam, yanında öyle süslü püslü sözler edemesem de, ellerimi açıp sana sımsıkı sarılamasam da, gözlerinin içine bakıp seni sevdiğimi söyleyemesem de, sen benim canım babamsın. Bunu hiç unutma. Bu dünyaya gözlerimi açtığımda tanıdım seni. Yanında ne güzeldi dünya. Senden sonra hep kirlendi. Sen bana kıyamazken kimler kıymadı ki? Demem şu ki canım babam, dünya güzel, insanlar kötü derken ne kadar haklıymışsın. Keşke yine küçük olsam, sen elimden tutsan ve tekrar kahramanım olsan. Beni şu kirli dünyada tek bırakmazsan. Biliyorum babam, biliyorum. Zaman kısıtlı ve sen gitmek üzeresin. Beni tek başıma çaresiz bırakıp ebedi yolculuğa çıkacaksın. Peki canım babam, ben sensiz, sevgisiz, çaresiz, tek başıma ne yapacağım?
Dur canım babam, dur. Gitme. Ne olur az daha kal benimle. Ben dayanamam sensizliğe. Ama illaki gideceksen sonsuzluğa, anneme ve kardeşime, onları ne kadar çok sevdiğimi söyle. Söyle babam. Bir gün hep beraber kavuşacağız mahşerde. Kavuşacağız babam. Kavuşacağız. Kavuşacağız.